Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte savaş topunu, savaş yani Mina'yı yeni çıktı, iki yüz kupa yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Straight out the jungle.
Hemen geçelim maçımıza.
Alive. Só mais uma roda.
Ee, o da kolay olacak.
Bora ver quem sai primeiro.
Ama video uzun sürecek kesin. Çünkü e, arkadaşlarım falan olsaydı daha uzun sürecekti de. Burada aslında arkadaşlar sesimi kusura bakmayın. Adam attık olacak. Yani Erdem. O da galiba da profesyonel bir kişi.
O rap é o som.
Sadece Grey kaslıyormuş. O da arkadaşları arkadaşlar.
Nada como um dia após outro dia.
Birisi ay biri ay ne diyorum oğlum bu bu aralar alışkanlık olmuş.
Só mais uma roda.
David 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 maça mı atmak istiyor kanka?
Bora ver quem cai primeiro.
Benim daha çok işim var ya. Ki böyle bekleyeyim bir. Evet arkadaşlar, hop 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 tamam. Evet. Arkadaşlar toksik olarak anlamayın. Öylesine yapıyorum. <laughs>
One for the crew.
Devam edelim arkadaşlar.
São Paulo born.
Yeni bir şey geldi alalım. Aldık arkadaşlar, devam edelim. Aa, yeni kupa. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Geçelim.
You step, I stop. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Ama şey değil yani.
Oh, Sister with a Twister!
Şuradan şöyle bir vursam, iki vursam, hop hop hop. O da vurdu. Yes. Geldim. Aa. Ne oldu, kaçırdım? Hayır, adam çok iyi oynadı orada ya. Ama oğlum ben ne yapabilirim ki? Daily Tank yani.
Stay sharp, warrior.
Benim yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar şimdi.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Bana kızmayın ama. Yani. Hastayım. Abi. Hop. Bu ne be?
Respeito é pra quem tem. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro. Oh, Sister with a Twister! Nada como um dia após outro dia.
Oo, bunlar iyi takışlar yalnız ha. Bunlar hiç oyuncusu olamaz.
Bu kadar yüksek kupa oyuncusu olamaz.
Pode pá, back.
Ay, yüksek kupa oyuncusu olamaz. Yani en az rankları elmas doğru falan yani.
Din, din, dom, o rap é o som.
Yani. Bekle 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 bekle. Tık tık tık. Abi şimdi benim en sevdiğim şey.
Sister in the
Yani sevdiğim şeyler ne var? Bu, e, e.
M V P? Ó, nada um dia após outro dia.
Tamam.
Nada como um dia após o outro dia.
Evet şimdi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hop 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 hop. Üç kişiyi birden ulti tuttum. Of ne güzel atladım o aslanım. Yemin ederim bu Mina çok güçlü karakter olmuş. Ya bunu hiper şarjda olan gelirse oyunu kavrar yani.
Stay sharp, warrior. Chin up. What's watching?
O şey var ya, Kaze, Kaze gibi kavrar oyunu yani.
Ding dong. Rap é o som.
Kaze hatta birazcık daha güçsüz geldi ya, o biraz kötü oldum. Adam ultra efsane bir karakter ve yani böyle bir karakter olsaydı yemin ederim Mina bence ultra efsaneye girebilecek bir karakterden bir tanesi. Of. Yani.
You step, I stomp. Fair warning.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar hastayım ya, kusura bakmayın. Arkadaşlar biraz şu, e, bu, bu, bu maçı göstermeyeceğim. Diğer maça geçeceğim direkt.
Minha nota é dez.
Arkadaşlar e, karşıda gizemli geldi karşıya.
Nove e meio nem só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro. Mess up my rhythm.
Yani gizemli gelmesi beni biraz şaşırttı çünkü yüz kupada bir neyiz yani.
With your life. Ai, vacilão.
O da bayağı maçı kazanmıştım. O Rosa çok zorlayacak bizi ya. Hem de Rosa bize çok anti. E, Rosa'nın en büyük sıkıntısı ne söyleyeyim mi? Bize çok anti olması.
Só mais uma roda.
Yani adam Rosa'yı büyük ihtimal dünya şampiyonluğuna kasmak için oynuyor.
Bora ver quem cai primeiro. Só mais uma roda.
Ya, şimdi Mina ile arkadaşlar ben belki sıralamaya girmemiş olabilirim çünkü ya Türkiye sıralamasında ilk alanlardan bir tanesi olamam bir kere çünkü çok zaman önce geldi ve çoğu YouTuber aldı.
Bora ver quem cai primeiro. That all you got?
Ya Türk YouTuber'ların çoğu aldı mesela.
Thought you were serious. Só mais uma roda.
Helal oğlum. Arı bu arada karşıya gizemli geliyor. Bu benim için çok büyük kötülük. Ve bir de dislike basıyor. Bunun en büyük kötü yanı bu. Evet arkadaşlar e, ben de şu an bizim olayımızı aldı.
Vacilão.
E, Carl beni dolduramayacak. Çünkü bir taktiğim var. Yes be. Çok iyiyiz arkadaşlar.
Kupa artı yüz kırk bir olduk. Neyse arkadaşlar ben bir maç daha oynayıp geliyorum. Video çok uzun sürmesin, hadi geçelim diğer maça. Yani diğer maçın diğer maçı bir maç oynayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar normalde kayıt açmayacaktım. Ama video biraz uzun olsun diye açtım.
Nada como um dia.
Hem de biraz keyifli olsun.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai.
Yani yüksek ranklar e, eziyoruz. <laughs> Bir sürü yüksek rank geliyor bu arada bu Mine'yi kasarken. Çünkü bir Mine bak az, o da bir kişi almış ve benim gibi oynayan bir gizemli. Tabi görmüşsünüzdür. Ama bu fulllemiş direkt. Ben bunu fark ettim. Adamda çünkü yıldız gücü falan filan var. Ben daha bunu fullleyemedim. Bunu ben soymadım. E adam bunu Chester, oğlum bizim mi bu? Adam bize hasar verdi lan bu az önce. Neyse. Bu ne yapıyorsun ya?
Só mais uma roda.
Yalnız adam yani bilmiyorum ama Mine çok kötü oynuyor.
Bora ver quem cai primeiro.
Ve bu rankı kesin arkadaşlarıyla kasarak falan oynamıştır. Evet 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 onunla kasabilirsem hemen. E, Surge kankam, evet, ne yapmaya çalışıyorsun?
Run all you want, but don't sleep on me.
Bak şu an var ya, o beni tanıyor.
My dance will break your soul.
Evet böyle bir atış kaçıracağım falan. Orada orada ne yaparsam yapayım o geçecekti yani.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Onu bir şekilde koruyacaklar çünkü orada aynı zamanda Tara var. Ultisiyi ben atıp ama ultisi şu an boşa kullandı ve bu işin en büyük karlarından bir tanesi oldu. Şimdi e, onun ultisini sallamamız gerekiyor çünkü yakınlaşıyorlar gittikçe. Evet ulti attı ve ben yokum şu an. Adamlar hata geçecek çünkü ben yok olduğum için. Çünkü benim bir ultim bunları şey yapar.
Stay sharp, warrior. Só mais uma roda.
E, yani.
Bora ver quem cai primeiro.
Bunu ay, e, bekle arkadaşlar.
Run all you want, but don't sleep on me.
Evet, evet, acayip zor bir... Karşımızda neden Tomar yedi yüz elli üç var?
Vai, tudo é fase, irmão.
Neden yani? Bu adam gizemli bu arada, gizemlilere karşı oynuyoruz. Derken ya ne yaptın ya abi? Yani bu maçı kaybettik yüzde yüz, bu maç yenilmez.
Minha meta é dez de dez. Nove e meio bem legal.
Ama çünkü her şekilde yine beni alacak yani orada. O nasıl zıpladı lan oradan öyle? Hep neden hasar yemedi? Adam koruması mı vardı orada? Garip arkadaşlar da bu maç geliyor.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
on beş saniye içinde bir gol gelir mi aga?
Sleep on me.
Hep deneyeceğiz.
Vacilão.
Deneyeceğiz diyelim. Koş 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 koş. Koş! Yok arkadaşlar. Oradan girmez yani. Net olarak söylüyorum size. Evet arkadaşlar Bu maçta devam ki.
Straight out the jungle, a lion ready to roar.
Biraz kaydı kapatacağım. Gelirim birazdan. Evet arkadaşlar, iki maç attım.
Só mais uma roda!
İkisini de beni aldıktan sonra size döndüm.
Só mais uma roda!
Ee, belki bu maçı yenilebilirim çünkü karşıya çok iki maçta da al alırken çok zorlandım.
Tá tirando? Thought you were serious.
Oldu. Adamlar çünkü baz taktiği kullanıyorlar. Bilmeyenler için baz taktiği. Baz artı Poco kullanıyorlar. Yani cam basıp aynı anda bazı ulti atıyorlar. Bu ayrı bir avantaj oluyor.
Nada como um dia.
Bu maçı kazanmak için çok uğraştık yani.
Quem cai primeiro?
Maçı sonuna kadar kullandık anca oldu yani.
All you want. Don't sleep on me.
Bu arkadaşlar win aldığın kadar da lose yiyebiliyorsun. Bunun en kötü avantajı bu arada. Arkadaşlar o atamayacak bu kesin.
Só mais uma roda!
Bakın.
Bora ver quem cai primeiro!
Bak. Dedim işte bunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Yüksek kupalı kişiler geliyor. Yani mesela ben bunu nasıl geçeceğim? Böyle geçebilir miyim? Geçemem. Çünkü arkadaşlar Gale'ın ultisi doluyor. Bak ben her ulti bastım onlara bir ulti puanı geliyor. Onu biliyorum, kendimde gördüm.
Nada como um dia após outro dia.
Yani bana vurduğu hasar bana geliyor direkt yani.
Tá tirando? Thought you were serious.
Vurduğu hasar böyle geriye falan gitti yok. Hasar onlar mı ki?
Só mais uma roda!
<coughs>
Bora ver quem cai primeiro! Love all you want.
Hadi Bedo Bedo Bedo.
Don't sleep on me.
Bedom benim. Diğer maç da geldi bana ha. Ama arkadaşlar evet zorlanıyoruz.
Stay sharp, warrior.
Arkadaşlar yani ne yapmam lazım?
Chin up. Bora ver quem cai primeiro!
Savunmayı çok iyi yapmalıyız ya. Yani oynamıyorum. Hangi karakter oynarsanız oynayın. Yani oynayan oynar arkadaşlar. Tabi karaktere bağlı değil. Karakter alakası yok.
Nada como um dia após outro dia.
Yani o gol olmaz çünkü Crow'un ultisi var. Araya arkadaşlar beni göremiyor. Bizi göremiyor şu an. Bizi göremiyor şu an. Evet arkadaşlar o beni göremedi. Hemen ulti atıyorum onun canımı. Evet onu gördüm ya böyle. Benim bir ulti Ha. Sıkacak. Crow'un ultisi var bu ayrı bir avantaj. otuz saniye kala boyunun üstüne basıp yani ama Sandy'ye basmazsa alamazdı.
Straight out the jungle. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Bir kere şuradan e, Tik var ya, Tik çok güzel oynadı. Yani,
Pode vir, mas não desacredita, não.
yani adam Tik oynamıyor bile kalmış bir karakter. Ultisi var hala kullanmayı tercih etmiyor ama. Yani şunu bekle. Atamaz atamaz. O gol o girmez adam çünkü Gale arkadan bastırıyor. Gale'in aksesuarı var büyük ihtimal. Yok la yok la yokmuş aksesuarı tamam. Onunla göremedim diyorum onu. Evet adam kullanmayı seçtim. Bu arada eğer oradaki ben yokken atsaydı o golü abi hayır. Tamam. Hayır hayır atılmış. Birileri çok zor bir şey bu ya. Birebir de falan da değiliz. Adam adam Tik sürekli savunmanın dibine oynuyor aga. Tik bu avantajı çok güzel oluyor yemin ederim. Oradan, oradan bir tane çektim.
Of. Abof. Yemin ederim attım. Tamam, bitti finish. Yani çok zorlanıyorum. Yani bir like'ınızı alırım gerçekten video çekerken. Ee, biraz daha maç atmam gerekiyor. Sonra görüşürüz, bay bay.
É o som.
Arkadaşlar şu an bir ev asla atmadan kaydı.
Só mais uma roda. Bora ver quem sai primeiro.
Efsanevi geldi diye açtım arkadaşlar. Efsanevi şu an yüz elli kupada efsaneviyle maç atmaya çalışıyoruz. Ya bu neredeyse görülmesi imkansız bir şey. Yani neredeyse imkansız da nasıl bir atabiliyoruz? Ve benim neden beri bu arada yani efsane. Bu arada e, Miko kombosu kullanıyorum. Miko artı Berry artı bu Byron, yani toksik bir şey kullanıyorlar diyeyim. E, alamayacağım bu arada. Abi Miko çok kötü atıyor. Abi. Uf. Yemin ederim şu Mina'nın kaçma şeyi var ya, seni e-sporcu gibi yapıyor ha.
Só mais uma roda. Bora ver quem sai primeiro.
<laughs> Arkadaşlar bu maç e, kazanırsak ayrı bir kupa vermesini düşünüyorum bize. Varsa duymuyor. Abi ultim. Abi ulti gelse alırım ultimi. Ama efsane tut, efsane tut. Tamam. Abi atla şunu direkt. Hop hop hop. Yes. Ee, Miko da aynı zamanda gizemli. Haberiniz olsun. Uzaklaştı biraz.
I break record and fair war.
Yani. Ee, şunların bitmesini bekliyorum bu arada. Yapacağım diye.
Tá tirando? <laughs> Thought you were serious.
Bekle, ultisi var, ultisi var, ultisi var. Ben oyaladım. Boşlar ölecek bu. Evet, boş.
Só mais uma roda. Bora ver quem sai primeiro.
Hop vur bekle. Hop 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 hop. Bekle, vurmam gerekiyor. Acilen vurmam gerekiyor. Acilen. Abi bu ne? Babayla zor yarış bunlar. Babayla zor yarış bunlar. Dört dakika kapıda attım. Ya abi çok zor ya. Yemin ederim Berry'nin yaptığı bir şey yok.
São Paulo born.
Tarıyor sadece ya. Bu nasıl bir efsane oğlum? Miko yemin ederim bacı taşıyor ya.
Walk all you want. Sleep on me.
Abi ne oluyor abi? Ya bekle. Abi Berry'e bak. <laughs> Ya dalga geçiyor bizimle ve çok iğrenç bir şeyle oynuyor yemin ederim. Ya çok çok kafanı.
Quem sai primeiro?
Arkadaşlar çok zor ya. Efsane falan geliyor.
Street of the jungle.
Devam arkadaşlar, devam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Efsane falan gelirse sıkıntı yok. Ben bu maçı kolaymış, ben bu maçı bitirip geliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, yine bizimle eşit bir kişiyle geldik geldik.
Só mais uma roda. Só mais uma roda.
Diğer önce maçı kazandım bu arada, haberiniz olsun.
Bora ver quem sai primeiro.
Ben koymadım çünkü biraz sıkıcı olabilir yani. Çünkü çok kolaydı. Adamlar oyun noob yani.
Don't sleep on me.
Noob serverında oynuyorum ve en büyük yanını söyleyeyim, adam sadece normal sıkıyor yani. Şunun gibi değil de biraz da anormalist diyelim. Orada o Byron Sıkıntı ya.
Só mais uma roda.
O Byron bizi var ya üç kişi yalan durdur. O ultisini boş harcaması durdurur.
Try some snake oil extract.
Ultisini. Abi üçlü yolladı. Abi bu nasıl Byron ya? Ölmedi.
Só mais um. Hey, save me a spot. I'll be
Oğlum şey ama. Abi hayır ya. Allah aşkına sabır. Yemin ederim savunman gerekiyor.
Stay sharp, warrior. Chin up.
Helalsin oğlum.
Worth watching. Só mais uma roda.
Ee, yine
Bora ver quem. Lock all you want.
Ee, ben ölmemem gerekiyor.
Don't sleep on me.
Ölmemem gerekiyor. Abi nasıl bir ultim var ya. Arkadaşlar Mina oynaması için en büyük yanı işte mermileri çok iyi tutmanız gerekiyor.
Din, din, dom. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Oğlum ne diyor lan? Emoji basma challenge oynuyoruz birader. Aa burada böyle var.
Nada como um dia.
Bu varmış, evet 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 işte en büyük sıkıntısı bu. Bunu arkadaşlar sakın yani böyle abi vurma artık.
Só mais uma roda. Bora ver.
Lan nereden geldi o bana? Abi oynar abi üç saniye, iki saniye, bir saniye. Hayır.
Din, din,
Yes. Abi hayır. Ya nasıl girdi o gol oğlum? Ya biz bak dislike bastım. Yemin ederim bizim takım dislike ya. Abi bak takıma falan taşımam gerekiyor yemin ederim. Abi abi Karl Karl. At o golü gel paşam. Paşam o golü at. Paşam. Paşam helalsin ya paşam. Benim arkadaşlar çok iyi bir takım değil ama ya ben bir yapınca arkadaşlar.
Minha meta é dez de dez. Meio nem rola.
Ya biraz daha zorlamam, biraz daha zorlamam gerekiyor. Biraz daha.
I'll be back.
Yoksa arkadaşlar bu ben olmasam bu takım botlarla mı ne yani savaşıyoruz neredeyse.
Stay sharp, warrior. Chin up.
Ben bu videoyu gece yükleyeceğim yani. Abi abi uzaklaşsana buradan. Abi kararlarsınız ya.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Yok ya. Yemin ederim çok zor bir maç olacak. O Nita var ya. Uzaklara bayırsa olması gerekiyor ki Nita'nın. Böyle bir yapmamız. Kaç. Ama üçlü üçlü basket mi?
Bora ver quem cai primeiro.
Hayır hayır. Ya arkadaşlar ne yapabiliriz? Umarım arkadaşlar dışında girilmez. Neyse arkadaşlar ben biraz daha oynayıp geleyim.
Stay sharp, warrior.
Bu maç kazanıp gelirim.
Chin up. Worth
Son maçlardayız arkadaşlar. Hadi yüz seksen bir kupa olduk. En son. Evet.
Of, gizemlilerle falan var arkadaş. Bizde de gizemli var.
Minha nota é dez.
Ee, benim burada çıktığım en fazla renk bu arkadaşımın hesabı.
Só mais uma roda.
Arkadaşımın hesabını kasmayı tercih ediyorum ben.
Thought you were serious.
Bana vermiş mi bu arkadaşımın hesabı çok şanslı bir hesap, yemin ederim. Ya bu Mina'yı falan yani onu öyle bir şanslı çıkardım. Gece doldurmam gereken de acil ama öldürmemem gerek. Bazı maçı satıyor. Bazı maçı satıyor. Yemin ederim maçı satıyor bazı. Ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar bazı maçı satıyor.
Só mais uma roda.
Bazı maçı bıraktı ya.
Bora ver quem cai primeiro. Nada como um dia após outro dia.
Oynatmıyor bilerek adam ya. Ya abi bunlar da hiç sanmıyor ki oğlum. Ya abi ne yapabilirim?
Só mais uma roda.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ya yemin ederim bazı maçı satıyor ya.
Straight out the jungle.
Bazı maçı satıyor, ben yapabileceğim bir şey yok yani yemin ederim.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Abi hadi. Abi oradan nasıl sen çıktın ya? Ya bir de bir şey soracağım. Ya bir de bir şey soracağım. Abi üçlüm nerede benim?
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Abi ya. Ya yemin ederim imkansız denecek kadar zor. Yani bazı maçı sattı abi az önce biz. <laughs> Yemin ederim ya.
Minha nota é dez.
Abi Baz ne yapıyorsun kankam? Gözünü seveyim. Ya bak ya gerçekten maçtan çıkılma sırası mıydı? O sıra abi bu. Lan ne yapıyorsun? Gel gel ne yapıyorsun? Kankam ne yapıyorsun canım ki? Ya Mendy oğlum.
Straight out the jungle. A lion ready to roar.
Ya abi dalga mı geçiyorsunuz ya, yemin ederim. Gelen takıma bak oğlum. Süpersel iyi misin kankam sen? Abi at bana şu pas artık. Şu pas. Abi Allah razı olsun ya yemin ederim. Ya vermeyeceğim diye düşündüm. Ah.
Só mais uma roda.
Yemin ederim sinirlenmemek elde değil.
Só mais uma roda.
Adam ya yemin ederim bazın satmasıyla maç gitti ya ya.
Bora ver quem cai primeiro.
Ya bu böyle bir satma işi. Bas. Ya bas. <laughs> Ne yapıyorsun kanka, iyi misin? Bas kanka iyi misin? Sen de özürlü müsün?
Stay sharp, warrior. Chin up.
Bas özürlü müsün kanka? E nesin yani, özürlü müsün söyle. Atsın gitsin aga ya. Özürlü baz yemin ederim. Bunu baza basıyorum bunu. Ya yemin ederim özürlü baz ya.
Só mais uma roda.
Arkadaşlar ben biraz kasıp geliyorum. Merhaba arkadaşlar, son maçta aslında iki maçı da zar zor bir şekilde kazandık. Ve son maçta iki yüz kupa olma maçı. Hadi bakalım.
Samet altın altın altın. Şu A C M'den şüpheleniyorum.
Dia após. Só mais uma roda.
Gizemli olabilir çünkü adam.
Bora ver quem sai primeiro.
Yani bence şüphelendiğim var. Çünkü bak Furkan var, Türk olan var bizde de. Tamam. Buradaki Robobike'ı gördüm. Orada efsane bir kostüm Robobike. Bilmeyenler için biraz bilgi.
Vacilão.
Bekle Samet, Samet savunur orayı. Şöyle küçük bir hazine.
Só mais uma roda. Bora ver quem sai primeiro.
Yani Dynamite'da e, hop şurada bir tane e, Dynamite'da da şey olarak oynuyor.
All you want. I'll be back.
E, e, savunmaya oynayan kişi. Üçlü girmişler. Bunlar ayarlamışlar kendini.
Minha meta é dez de dez.
E,
Uma roda. Bora ver quem sai primeiro.
kick savunma atak yapıyor. Bu eğer çok ihtiyaç falan fark ettiyseniz bu orta sahada falan geçmiyor. Ya haberiniz olsun. Orada geliştirmemiş bunu hiç. Bekle bunu geliştirmemiş. Geliştirmemiş bunu.
Só mais uma roda.
Ee, şimdi arkadaşlar işimiz zor olacak.
Bora ver quem sai primeiro.
Evet. Robobike savunmaya geçiyor çünkü. Adamlar anlaşmışlar belli ki yani Robobike savunmaya falan geçiyor. Ya da randomla girmiş olabilir çünkü bunların bir görevleri falan vardır.
Só mais uma roda. Bora ver quem sai primeiro.
Ya da bunlar e, bence bunlar net grup çünkü bunlar görevleri falan var. Bak oraya Dynamite savunursa mesela. Ya ne oluyor abi?
Vai
Helalsiniz Furkan. Abi hadi bakalım Furkan helalsin.
Minha nota é dez. Nove e meio nem rola.
Helalsin Furkan'ım. Furkan ya. Helal Furkan ya. Helal Furkan ya.
Ah, vacilão. Minha nota é dez.
Devam ediyoruz.
Nove e meio nem rola.
Adamlar çok güzel daha geçti. Bu Mike defanstan ayrılmış. Yani bilerek oyunu açıyor. Atakları kolay yapabilsin diye. Tam bir gol taktiği bu arada. Haberiniz olsun. Vuruş.
Só mais uma roda. Bora ver quem sai primeiro.
Bilerek öyle yaptım bu arada, haberiniz olsun. Adamları sırf maç oyalamak için oynuyorum.
Tá tirando? <laughs> Tá divertido.
Adamlar savunmaya geçti, tamam artık biz de G G. Ben basarım artık dislike'la. Herkes dislike basıyor. Evet, Mina iki kupa. Yes you guys. Hadi arkadaşlar selam olsun.
Din, din, doll. O rap é o som.
Bye bye. Kay.